Merhaba. Bugünkü yayınımızda aydınlanma çağının en ilginç, en kışkırtıcı metinlerinden birine yakından bakacağız. Denis Diderot'un Kaderci Jacques ve Efendisi. Elimizde romanın özetleri var, Diderot hakkında bilgiler, karakterler, alıntılar, hatta eleştirel yorumlar falan, oldukça zengin bir materyal seti yani. Ve bu metinler bize gösteriyor ki bu sadece bir yol hikayesi değil, çok daha fazlası. Kader, özgür irade, insan doğası gibi büyük soruları mizahla ve zekice ele alan felsefi bir macera aslında. Amacımız da bu kaynakları sizin için biraz deşifre etmek, romanın ana fikirlerini, o yenilikçi anlatımını ve hem aydınlanma düşüncesiyle hem de şaşırtıcı biçimde, evet, modernizmle kurduğu bağları çözmek. Haydi başlayalım o zaman.
Evet, Diderot ismi bildiğiniz gibi ansiklopedi projesiyle neredeyse eş anlamlı. Aydınlanmanın tam kalbinde yer alan bir figür. Kaynaklarımızda da geçiyor zaten, materyalist bir dünya görüşü var. Yani insan davranışını şekillendiren o maddi koşullar, kalıtım, çevre, bunlara vurgu yapıyor. Ama aynı zamanda o dönemin böyle körü körüne bir ilerleme inancı vardı ya, ona karşı da mesafeli eleştirel bir duruşu sergiliyor. İşte Kaderci Jacques da Diderot'un bu sorgulayan, hani dogmaları pek de sevmeyen tavrını müthiş yansıtıyor. Hayatımızın direksiyonunda kim oturuyor? Kader mi yoksa biz miyiz? Yani irademiz mi? Bu 18. yüzyıl metni bugün bile kendi hayatlarımız, seçimlerimiz üzerine bizi nasıl konuşturuyor? Bu gerçekten ilginç.
Kesinlikle. Romanın ana ekseni tam da bu felsefi gerilim aslında. Kader mi, özgür irade mi? Jacques karakteri bu konuda çok net, değil mi? Kaynaklarda da sürekli görüyoruz o lafını. Her şey yukarıda yazılıdır. İlk bölüm özetini düşününce bile hemen anlaşılıyor bu tavrı. Babasına kızıyor, sarhoş oluyor, hop askere yazılıyor, sonra Fontenoy'da dizinden vuruluyor. Jacques için bunların hepsi sanki önceden yazılmış bir senaryonun adımları gibi. Kaynaklarda geçen o soruyu da sormadan edemiyorlar hani. Biz mi kaderi yönetiyoruz yoksa kader mi bizi? Bu kadercilik ilk duyuşta biraz fazla pasif, böyle bir kabulleniş gibi gelmiyor mu size de?
Aslında ilginç bir nokta o. Yani Jacques'ın kaderciliği öyle basit bir teslimiyetten çok hayatın bu öngörülemezliği, absürtlüğü karşısında bir tür başa çıkma mekanizması gibi de okunabilir pekala. Ama işin felsefi kökenine inersek bu tartışma doğrudan aydınlanmanın merkezindeki sorgulamalarla birebir örtüşüyor. Yani o geleneksel otoriteler, ilahi takdir gibi dogmalar sorgulanıyor ve akıl, insan iradesi ön plana çıkmaya başlıyor.
Diderot'un kendi duruşu da burada önemli tabii. Kaynaklarda belirtildiği gibi materyalist ve determinist eğilimleri var. Yani insan karakteri, eylemleri büyük ölçüde doğuştan gelen özellikler, kalıtım yani, ve çevresel faktörlerle şekilleniyor diye düşünüyor. Bu da sanki özgür iradeye pek yer bırakmıyor gibi, değil mi?
Evet ama kaynaklardaki eleştirel yorumlar da Diderot'un bu konuda böyle net bir bayrak açmaktan kaçındığını söylüyor. Sanki okuyucuyu, yani sizi bu ikilemle biraz yalnız bırakmayı tercih ediyor gibi. Jacques'ın o sarsılmaz kader inancıyla, efendisinin daha kuşkucu, olayları mantıkla çözmeye çalışan tavrı arasındaki o bitmek bilmeyen diyaloglar romanın motoru bu sanki.
Kesinlikle öyle. Diderot bir hakem gibi son sözü söylemek yerine bu iki zıt kutbu sürekli çarpıştırıyor ve düşünceyi kışkırtıyor. Amacı bu. Hatta bir kaynağımız hatırlatıyor, bu kader özgür irade tartışması öyle dün başlamış bir şey de değil. Kökleri ta Aristo'ya kadar gidiyor, sonra varoluşçulukta Sartre ile tekrar alevleniyor falan. Yani Diderot sadece kendi çağının değil, binlerce yıllık bir felsefi soruyu alıp romanının tam ortasına koyuyor. Ve bunu yaparken de okuyucuyu bir tarafa çekmeye çalışmıyor, aksine düşünceye çağırıyor.
Ve bu felsefi derinliği sunarken kullandığı anlatım biçimi. İşte bu gerçekten sarsıcı. Romanın belki de en çok konuşulan yönü bu, değil mi? Kaynak metinlerde sürekli geçiyor. Diderot, alışılagelmiş anlatı beklentilerini bozuyor. Geleneksel roman kalıplarına meydan okuyor. Hikaye sürekli kesintiye uğruyor, değil mi? Jacques tam aşk maceralarını anlatacak, araya bambaşka bir hikaye, felsefi bir düşünce ya da tamamen alakasız bir olay giriveriyor. Kaynakları okurken fark ettim, bu kesintiler başta biraz kafa karıştırıcı olabilir belki ama okuyucuyu da sürekli uyanık tutuyor.
Tam da bu noktada işte romanın sadece aydınlanmayla değil, 20. yüzyıl modernizmiyle de nasıl ilginç bir köprü kurduğunu görüyoruz. Bu parçalı anlatı, yani hikayenin kronolojisinin sürekli kırılması, karakterlerin iç dünyasından çok olayların rastlantısallığına, hayatın anlamsızlığına odaklanması, hatta 12. bölüm özetinde de vardı sanırım, yazarın kendisinin metne girip okuyucuyla konuşması, yorum yapması, bunlar çok daha sonra modernist yazarların sıkça başvuracağı teknikler. Diderot adeta çağın ilerisinde.
Peki ama neden böyle bir yol seçmiş olabilir? Sadece okuyucuyla oynamak mı amacı, yoksa daha derin bir sebep mi var sizce?
Bu kesinlikle sadece biçimsel bir oyun değil. Bu anlatım stratejisi, aydınlanmanın temel ilkelerinden biriyle doğrudan ilişkili. Yerleşik normları, dogmaları, otoriteleri sorgulamak ve eleştirel düşünceyi teşvik etmek. Diderot, okuyucuyu pasif bir dinleyici olmaktan çıkarıp metnin anlamını kurma sürecine aktif olarak katıyor aslında. Ne anlatıldığı kadar, nasıl anlatıldığı da mesajın kendisi oluyor bir bakıma.
Aynı zamanda bu kesintili yapı, belki de hayatın kendisinin de öyle düz, çizgisel bir anlatıdan çok kesintilerle, rastlantılarla, beklenmedik olaylarla dolu olduğu fikrini yansıtıyor. Bu da bizi modernizmin o parçalanmışlık hissine yaklaştırıyor yani.
Ve bu yenilikçi anlatım aynı zamanda çok güçlü bir toplumsal eleştiri aracı haline de gelmiş. O kesintilerin, parantezlerin arasına Diderot, 18. yüzyıl Fransa'sına dair oldukça sivri dilli gözlemler yerleştirmiş. Kaynaklardaki özetlerde bunun çok örneği var. Mesela 3. bölümde Rahip Angel'in etrafında dönen o ikiyüzlülük. Herkes rahibin sağlığıyla ilgileniyor gibi görünüyor ama aslında herkes kendi çıkarının peşinde. İnsan doğasının karanlık yüzüne dair acımasız bir tablo bu.
Kesinlikle. Ya da 10. ve 11. bölümlerdeki Pader Hudson figürü. Dini kurumlar içindeki o yozlaşma, güç mücadeleleri, ahlaki çöküş. Diderot bunları büyük bir cesaretle ortaya koyuyor. Bu da aydınlanmanın kilise otoritesine yönelik eleştirileriyle uyumlu tabii. Aristokrasi de nasibini alıyor eleştiriden. 7. ve 8. bölümlerdeki Madame de la Pommeraye hikayesi, o çevredeki güç oyunları, entrika, manipülasyon, intikam hırsı müthiş bir şekilde işlenmiş. Kadınların o dönemdeki kısıtlı alanda güç kazanmak için nasıl yollara başvurduğunu da gösteriyor bir yandan.
Sınıf çatışmalarını da unutmamak lazım. Jacques'le efendisi arasındaki ilişki zaten temel olarak bu gerilim üzerine kurulu. Sürekli atışmaları, birbirlerine laf sokmaları komik olsa da alttan alta o efendi-hizmetçi hiyerarşisinin gerilimini hep hissettiriyor. 6. bölümdeki köylüyle hancı arasındaki o basit gibi duran ama aslında mülkiyet ve statü üzerine kurulu kavga da benzer bir eleştiri sunuyor.
Ve unutmayalım, yazar biyografisiyle ilgili notlarda Diderot'un sadece toplumsal kurumlara değil, aynı zamanda dönemin teknolojiye ve ilerlemeye yönelik o biraz naif iyimserliğine de eleştirel yaklaştığı söyleniyor. Ampirik gözleme, yani deneyime ve somut olana verdiği önem, soyut ideallere ya da körü körüne bir ilerleme inancına karşı bir denge aslında. Romandaki olayların bu rastlantısallığı, karakterlerin kusurları, belki de bu her şey hep daha iyiye gidiyor anlatısına bir tür itiraz.
Romanın gücü sadece felsefi tartışmalarından ya da toplumsal eleştirisinden gelmiyor tabii. İnsan ilişkilerinin o inanılmaz karmaşıklığını resmetme biçimi de çok etkileyici. Jacques ve efendisi arasındaki ilişki bunun en net örneği sanırım. Bir yanda çok net bir sınıf ayrımı var, efendi-uşak ilişkisi, diğer yandaysa kaynakların da altını çizdiği gibi şaşırtıcı bir karşılıklı bağımlılık, hatta zaman zaman bir tür dostluk seziyor insan. 9. bölümdeki o rollerini tartıştıkları tatlı sert konuşmaları veya 4. bölümde efendinin yaralı Jacques'a gösterdiği o şefkat, bunları düşününce daha iyi anlaşılıyor.
Kaynaklardaki bir notta geçen o "sen benim hizmetçimsin ama sen hastayken ben de seninim" lafı bu dinamiği çok güzel özetliyor bence.
Bu karmaşıklık sadece onlara özel değil ama diğer ilişkiler de benzer bir derinlik ve çelişki taşıyor. Üçüncü ve dördüncü bölümlerde hikayesi anlatılan yüzbaşı ve arkadaşının ilişkisi mesela. Birbirleri için canlarını verecek kadar dostlar ama aynı zamanda müthiş bir rekabet ve kıskançlık da var aralarında. İnsan ilişkilerindeki bu gelgitli yapı çok gerçekçi çizilmiş. Madame de la Pommeraye'nin Marquis des Arsis'le ilişkisi ise 7. ve 8. bölümler tamamen aşk, gurur, intikam, manipülasyon üçgeninde dönüyor. Duyguların ne kadar yıkıcı olabileceğini gösteren daha karanlık bir portre bu.
Jacques'ın kendi aşk maceraları ise tam bir trajikomedi. 12. bölümde Suzanne ve Margaret'le yaşadıkları, o acemilik, yanlış anlamalar, birini bir yeriyle karıştırması falan hem güldürüyor hem de ilişkilerin ne kadar naif, kırılgan ve absürt olabileceğini gösteriyor. Üçüncü bölümdeki o alıntı aklıma geldi şimdi. Hayat bir dizi yanlış anlaşılmadır. Sanki romanın ruhunu özetliyor gibi. Bu ilişkilerdeki tutarsızlıklar, hani hem şefkat hem rekabet, hem bağımlılık hem çatışma, acaba Diderot'un aydınlanmanın o saf akılcı insan idealine bir itirazı mı? Kaynaklarda buna dair bir şey var mıydı?
Çok yerinde bir soru bu. Diderot'un ampirik gözleme, yani olayları ve insanları oldukları gibi gözlemleyip anlamaya çalışma ilkesine bağlılığı kaynaklarda sıkça vurgulanıyor. İşte bu karmaşık ilişki tasvirleri tam da bu ampirik yaklaşımın bir sonucu gibi duruyor aslında. Diderot idealize edilmiş, tek boyutlu karakterler yerine çelişkileriyle, zaaflarıyla hem iyi hem kötü olabilen, yani gerçek hayattaki gibi karmaşık insanları çiziyor. Aydınlanmanın akılcılığına bir itirazdan çok onu tamamlayan bir şey belki de bu. Evet, akıl önemli ama insan sadece akıldan ibaret değil. Duyguları, tutkuları, önyargıları, çelişkileri de var. Romanda hem insanlığın aptallığına, ikiyüzlülüğüne yönelik keskin bir ironi seziyoruz, hem de hiç beklenmedik anlarda ortaya çıkan bir şefkat ve anlayış.
Evet, o şefkat anları gerçekten çarpıcı. Mesela 5. bölümde Jacques'ın başına gelenler. Tüm parasını verip yardım ettiği kadın yüzünden soyuluyor ve sonra bu cömertliğine kızıp kendine aptal diyor ama hemen arkasından handa başka muhtaç insanlar görünce yine yardım etmekten kendini alamıyor. İşte o an insanın içindeki o temel çelişkiyi, yani pişmanlıkla iyilik yapma isteği arasındaki o gidip gelmeyi çok güzel yakalıyor. Ya da dördüncü bölümde herkesin küçümsediği cellata sırf kendisini insanca davrandığı için içten bir saygı duyması. Bu da ahlakın ve insanlığın hiç beklenmedik yerlerde ortaya çıkabileceğini gösteriyor.
Kaynaklarımızdaki o ilham başlığı altındaki notlar da tam bu noktaya dokunuyor aslında.
1. 5. ve 10. bölümlerle ilgili bu notlarda beklenmedik durumları kucaklamak, belirsizlik anlarında bile şefkati kaybetmemek gibi temalar öne çıkıyor. Jacques'ın kaderciliği aslında hayata karşı böyle katı bir determinizmden çok onun bu akışkanlığını, öngörülemezliğini, ironisini kabul etme biçimi sanki. Hayatın getirdiği iyi ve kötü sürprizlere karşı bir tür metanet ve mizahla ayakta kalma stratejisi. Belki de Diderot bize insan doğasının bu çok katmanlı, rasyonel olmayan yönlerini ve kucaklamamız gerektiğini söylüyor. Aydınlanma aklın gücünü vurgularken Diderot bize insanın bundan daha fazlası olduğunu hatırlatıyor gibi.
Özetlemek gerekirse elimizdeki bu zengin kaynaklar bize gösteriyor ki Kaderci Jacques ve Efendisi sıradan bir romanın çok ötesinde bir eser. Burası adeta kader, özgür irade, toplum, insan ilişkileri ve ruhunun derinliklerinin keşfedildiği, aydınlanmanın o sorgulayıcı ve eleştirel ruhuyla dolu capcanlı bir felsefi oyun alanı gibi. Hem okuyucuyu kahkahalarla güldüren hem de derin düşüncelere iten, aynı zamanda geleneksel anlatı kalıplarını yerle bir ederek kendinden sonraki edebi akımları, özellikle de modernizmi etkileyen çok katmanlı, zamansız bir metinle karşı karşıyayız.
O zaman size son bir düşünce bırakalım belki de. Bu roman ne kader özgür irade ikilemine ne de insan doğasının sırrına dair bize böyle hazır paketlenmiş cevaplar vermiyor. Tam tersine belki de daha fazla soru işaretiyle bırakıyor bizi. Acaba Diderot'un günümüzün bu belirsizliklerle dolu dünyasında bile yankısını hissettiğimiz asıl mesajı, bu büyük soruların kesin cevabını bulmaktan ziyade bu soruları sormanın, onlar üzerine düşünmenin, tartışmanın kendisinin değerli olduğudur. Ve belki de hayatın o kaçınılmaz absürtlükleri, iniş çıkışları, çelişkileri arasında tıpkı Jacques gibi olayların biraz farkında olarak, biraz metanetle, biraz kabullenmeyle ve bolca mizahla kendi yolumuzu bulabilmektir asıl marifet. Ne dersiniz?